Kirli mantar diye getirdik. Vardı gerçi şu altlarda ama.
Evet, daha öncesinden mantar hastalığı atlatmış bir çocuk. E, mantar lezyonu şu an için kalmamış. Wood lambası kontrolümüzü yaptık. Şu an mantar sporu görünümü yok ama e, bir kan da alacağız. Alerjisel e, durumdan kaynaklı bir kaşıntı olabilir.
Hı hı.
E, boynunda, boyun altında yaralarımız mevcut. Vücuttaki enfeksiyona bakmak için de kanımızı aldık. Gerekli tedavisine başlayacağız.
Tamam baba, ne gerekiyorsa yapılacak evladıma.
Geçmiş olsun şimdiden.
Sağ olasın.
Herkesin gönlünde yerin hep ayrı. Gözlerinde sevgi, içinde umut. İhtiyaç duyan her cana bir dokunuş. Sesiyle sarar karanlıkları. İyi ki varsın Kenan, umut dolu yarınları.